İsrail ordusu hava saldırılarını da sürdürüyor. Beyrut'ta bu gece iki ayrı noktada 4 büyük patlama meydana geldi. Bölgedeki son durumu alacağız. Lübnan'a gidiyoruz. Haber Global Strateji ve Güvenlik Muhabiri Murat Karataş ve kameraman Varol Biçer Beyrut'talar. Bir kez daha onlara merhaba diyelim ve son durumu Beyrut'tan nelere şahitlik ediyorlar onlardan alalım.
Aslına bakarsanız Beyrut'un son bir haftadaki en zor gecesiydi diyebiliriz. Çünkü patlama sesleri birbiri ardına duyuldu. Henüz doğrulanmamakla birlikte 17 ayrı noktada patlamaların gerçekleştiği ifade ediliyor. İsrail savaş uçakları aslında dün gece yarısına doğru ilk saldırı gerçekleştirmişlerdi. Dahiye bölgesindeki bir konut, bir eve o saldırı gerçekleşmişti. Aynı konuta 3 bomba birden bırakmıştı İsrail savaş uçakları ve konut tamamen yerle bir olmuştu. Dahiye bölgesi bilindiği gibi Hizbullah kontrolündeki bir alan. Yine Beyrut'ta bir başka noktadayız. Burası da vurulan alanlardan biri. Bir sivil savunma örgütü, aynı zamanda bir sağlık kuruluşu. O kuruluştan aslında patlamadan sonra etrafa saçılanlara baktığımızda da çeşitli sağlık malzemelerinin olduğunu da görüyoruz. Ancak söz konusu sağlık kuruluşunun, söz konusu sivil toplum kuruluşunun da Hizbullah'a yakın olduğu, Hizbullah kontrolünde olduğu yine buradaki yerel kaynaklar tarafından aktarılıyor. Bu kez binanın tamamı değil, binadaki sadece bir katı vurdu İsrail Hava Kuvvetleri. Tek bir patlamanın bu noktada gerçekleştiğini biliyoruz. Bir önceki yayını yürüyerek, dolaşarak yapmıştık. Ancak görevliler binadan yukarıdan cam düşme tehlikesi olduğunu söylediler ki az önce bir gazeteci de o düşen camlardan dolayı hafif bir şekilde yaralandı. Dolayısıyla biraz daha kenara çekilmek durumunda kaldık bu uyarının ardından. 17 ayrı noktada dün gece patlamaların gerçekleştiği ifade ediliyor. İsrail'in özellikle İsrail uçaklarının bu saldırıyı gerçekleştirdiğini biliyoruz. Şu dakikalarda da bir drone sesi var havada. Çok yoğun bir şekilde bir insansız hava aracının Beyrut üzerinde dolaştığını duyabiliyoruz. Bakalım önümüzdeki saatler neler gösterecek.
Peki.